Vakit sensizlik. Buralarda zaman durdu şimdi. Yelkovan ilerlemiyor. Saat artık vurmuyor gonk sesini. Vakit sensizliğin tam ortasında. Şiirler ıslanmış bir kenarda. Bir buruşuk kağıt ve kırık kalem. Şarkılar bana küsmüş,radyolar bile sustu. Yeşerttiğin çiçekler kurumuş,kimse sensiz su dökmüyor. Dedim ya, ben artık kendim değilim. Saçlarıma aklar düşeli çok oldu. Artık sabahları bile uyanamıyorum. Penceremdeki güvercinler artık uçmuş. Onlar da küsmüş kadere. Hayaller başkalarına armağan olmuş gibi. Karanlıkta umutlar yok olmuş, ortalık zifiri. Sensizliği yaşarken yüreğimde, unutamadığım ve hep özlediğim sen, sen. O sıcacık bakan gözlerin nerede? Diyorlar ki beni silmiş defterinden. Peki kalbinden silebildin mi? Söküp attın mı sol yanındaki tüm hatıraları? Avuçlarına aldın mı yüreğini? Ben işte dört duvar, bir de içimdeki sızı. Elimde kalemim, satırlara dökerken sensizlik kokuyor her yer, buram buram. Dedim ya sana, buralarda zaman durdu. Vakit sensizliğin tam ortasında. Yine akşam oldu burada. Ben çayımı yudumlarken elimde kalem, hayalim vardı gözlerimde. Ve yine, yine karalıyordu Samsunlu Muharremce.
Şiir Muharrem Değirmenci. Seslendiren Sernil Destina.